Merhaba, ben 12. sınıf öğrencilerinden Esra. Öncelikle şunu söylemeliyim, okulumuz eğitim olanakları bakımından bizlere her türlü desteği sağlıyor. Okul hakkında merak ettiğiniz şeyler var. Okulumuz 500 öğrenci kapasiteli, 30'ar kişilik sınıflarımız, donanımlı bir fen laboratuvarı, zengin içerikli bir kütüphane, güzel bir mescidimiz, tecrübeli idari kadrosu, alanında uzman öğretmenlerimiz, 100 kişilik bir pansiyon, kariyer günü etkinliği ve çeşitli sosyal etkinliklerimiz, türlü türlü geziler ve sayamadığım diğer şeyler. Daha ne olsun? Okul personelleriyle, öğretmenleriyle olsun bir bütün içinde. Ben okulumu seviyorum. İyi bir gelecek için bu okula gelerek büyük bir adım atacağınızı düşünüyorum. Kalın sağlıcakla.